Silivri'de yaşayan, çocukluğundan beri tesbihe olan merakını emekli olduktan sonra hobi olarak devam ettiren, birbirinden güzel tesbihlerin üretimini yapan Mehmet Bülbül'ü tanıyor ve tesbih yapımını öğreniyoruz kendisinden.
1968 Samsun doğumluyum. 1997'de İstanbul'a göç ettik geldik. Tesbih merakı çocukluktan bu yana var. Çocukluktan bu yana bir merak var. Daha sonra bu merakım emekli olduktan sonra kendim üretmeye başladım. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi üretiminiz çok güzel. Elinize emeğinize sağlık öncesinde. Şimdi tesbih çeşitlerimize baktığımızda birçok çeşidimiz var. Çeşitlere değinmeden önce bunların işleyişi nasıl gerçekleşiyor onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi örneğin bir ham maddemiz, bunu şerit testeremizde kesiyoruz. Tornamızda yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra mil üzerinde el işçiliğiyle yapıyoruz. Sonra cilalama işlemi yapılıyor. Cilalama işleminden sonra da dizme işlemi yapılıyor. Dizildikten sonra çok güzel bir ürün bu şekilde böyle ortaya çıkıyor.
Çok güzel. Şimdi tesbihin kullanım alanları çok çok farklı. Sevgili izleyenler, bazen moralimiz bozuk olur, bazen canımız sıkkın olur ya da keyifli bir anımızda hemen cebimizden çıkarırız ya da bulunan bölgeden hemen elimize alırız. Şöyle sabrımızı mı ölçeriz artık, kendimizi mi mutlu ederiz bilemem ama tesbihi çekmeye başlarız değil mi Mehmet Bey?
Evet, evet, aynen öyle.
Evet. Şimdi Mehmet Bey şöyle önündekilere baktığımda örneğin bu nedir ve bu hangi tesbihi meydana getirir?
Kuka, elinizdeki şu an bulunan kuka, bu tesbih şu anda ondan üretilmiştir.
Peki şunu da merak ediyorum. Bir tesbihin üretimi kaç gün sürüyor veya kaç hafta sürebiliyor?
Şimdi ortalama 2,5-3 gün civarında sürüyor. Tabii ki bunun aşaması adet bazında, çok adet yaparsanız aynı üründen tabii ki gün olarak, zaman olarak düşer ama bir üründen bir kukayı, bir tane tesbih çıkaracaksanız 2,5-3 gün civarı sürer.
Evet. Şimdi mesela bu bir tek kukadan bir tesbih çıkabiliyor mu? Yetiyor mu yoksa?
Çıkmaz, çıkmaz. Birkaç taneden çıkar. Onun da kestiğiniz zaman içerisindeki tesbihe uygun temiz yerlerinden almak gerekiyor.
Tesbih kültürü tarihçede Hindistan olarak yer almış. Fakat sonrasında Osmanlı döneminde hayli önemli bir yere sahip olmuştur. Günümüzde de sıkça kullanılan tesbih çeşitlerini Mehmet Bülbül'den öğreniyoruz.
Katalin, abonoz, Kehribar, mamut dişi, bu da stabize pres, narçıl, öde ağacı, selvi ağacı, tuhuya ağacı, böyle devam ediyor.
Evet. Şimdi şu benim dikkatimi çok çekti sevgili izleyenler. Buna pres taşı mı diyoruz?
Preslenmiş ağaç kafur ağacı olarak da geçiyor. Çok güzel bir çekimi var. Bunu yeni üretimine başladık. Amerikan menşeli, Amerika'dan geldi. Biz de toptancılarımızdan bunu alıyoruz. Çok güzel bir ürün, çok güzel bir çekimi var.
Evet. Çünkü bu taşların cilde olsun, ruha olsun, fiziki olsun bayağı bir etkileri var değil mi?
Evet, özellikle kuka dezenfektan Osmanlı zamanında da kullanılmış. Hatta Osmanlı padişahları elinde kuka tesbihi olmayan bir ziyaretçisini huzuruna çağırmazmış, kabul etmezmiş.
Bu bilgiyi de sizden öğrenmiş olduk efendim. Görüyorsunuz tespihin kullanım alanlarından ziyade bir de önemi çok çok değerli bilgiyi de bizlerle paylaştı. Bu ham maddeleri nereden temin ediyoruz?
Bunu satan da yerlerimiz var. Oradan temin ediyoruz. Bakın mesela bu abajur katalin malzeme. Abajur eski zamanlarda 1927'de Amerika'da ilk olarak fabrikası kurulmuş. Oradan çeşitli objeler yapılmış. Bu da abajur obje. Yanmaya dayanıklı, neme dayanıklı olduğundan Katalin, zaten o kişinin adı Katalin'miş. Bu da Katalin olarak kalmış. Bakın bunlardan böyle çok güzel tesbihimiz var. Bu şekilde de
Evet sevgili izleyenler, görebiliyorsunuz siz de. Satışımızı evden yapıyoruz değil mi Mehmet Bey? Peki evden yaptığımız satışları nerelere gönderebiliyoruz?
yurt dışına gönderiyoruz, yurt içine gönderiyoruz. Nereden talep olursa, yani artık günümüzde ulaştırmak zor bir şey değil. Kargolarımız dünyanın her yerine artık kısa bir zamanda götürebiliyor.
Evet. Şimdi sevgili izleyenlerimiz muhakkak bunların yapım aşamasını gördüler. Sizden de muhakkak da hizmet almak isteyeceklerdir. Evet. Efendim sosyal medyada hangi isimle varız? Bir de bulunduğumuz bölgeyi söyleyebilir miyiz?
Instagram'da Mehmet_Bulbul_55 adresinden bize ulaşabilirler. Aynı adreste ulaşabilirler. İstanbul Silivri ilçesi Selimpaşa mevkiinde oturuyorum. Buradan müşterilerimiz gelip yapım aşamasını da bizzat görebilirler. Bir kahvemizi içerek, bir sohbet ederek bu üretimini de rahatlıkla görebilirler.
Evet, çok güzel. Sevgili izleyenler, Mehmet Bey'i duydunuz. Eğer ki ihtiyacınız varsa en azından hem yapım aşamasında Mehmet Bey'le irtibat halinde olursunuz, hem de ürün hizmeti aldığınızda irtibat halinde olacaksınızdır. Şimdi Mehmet Bey, şunu sormak istiyorum. En çok talep hangi tesbihte?
Şimdi o zevklere göre değişir ama şu anda kafur ağacı yeni çıktı. Şu anda bu çok güncel.
Evet. Bir de kehribar da çok moda değil mi?
Evet, kehribar
Yani yıllardan gelen bir alışkanlıktan dolayı sanırım bu moda.
bir fosil. Fosil olduğundan dolayı tabii ki ham maddesi de pahalı, yapımı da bayağı uzun bir zaman, uzun bir süre alıyor. O yüzden tabii ki maliyeti de fazla.